Merhaba değerli dostlar, videomuza hoş geldiniz. Biliyorsunuz bir paylaşım yapmıştım sabah Twitter'da. Artık hani hem fırsat videoları yapıyoruz hem değerlendirme videoları yapıyoruz ama herkes tabii ki bu fırsatları değerlendiremiyor. Bazı hisse senetlerine ciddi zararda bekleyen arkadaşlarımız var. Pozisyonlarında ciddi kayıpları var. O yüzden bu arkadaşlarımızı da tabii ki unutmadık. Bunlarla ilgili de bundan sonra aktif bir şekilde destek videoları yapacağız. Yani en azından elinde bulundurdukları, tuttukları hisse senetlerinin orta uzun vadede bir potansiyelleri var mı? Veya kısa vadede bir gelişme söz konusu mu? Takaslarında bir hareket var mı? Birileri mal topluyor mu? Teknik olarak bir hani bir olgunlaşan veriler var mı? Bunları değerlendireceğiz. Yani kanalımızı takip eden herkese katkı sağlamaya devam edeceğim demiştim zaten. Bu hafta herhalde bu arka arkaya dördüncü videomuz. Ee, bu da böyle devam edecek. Yani belki yarın da yaparım, pazartesi salı fark etmez. Takipte kalın arkadaşlar. Neredeyse yüz bin olduk zaten. Kanalımıza abone olun. Çevrenizdeki dostlarınıza, küçük yatırımcı veya büyük yatırımcı fark etmez. Dostlarınıza tavsiyede bulunabilirsiniz. Elimden geldiğince hem fırsatlar anlamında hem de doğru veriler anlamında katkı sağlamaya devam ediyorum. Twitter'da ve Instagram'da Broker N K, Telegram'da da Broker N K Borsa Analiz. Buraları da takip edin arkadaşlar. Öncelikle şöyle e, bir dediğim gibi sabah bir tweet attım. Yaklaşık altı saatte yani iki yüz elli tane yorum gelmiş. Bu iki yüz elli yorum içerisinden kağıt seçmektense açıkça söylemek gerekirse ya bu çok zor olacak. Ee, yani birilerinin hakkına da girmek istemiyorum. O yüzden böyle bir çekiliş yapmak istedim ki hani en azından retweet yapanlar arasından beş kişiyi bulalım. Herkes zaten zararda olduğu pozisyonları soruyor. En azından hani daha hakkaniyetli olsun. Ben seçmeyeyim. Direkt e, buradan bir uygulama üzerinden seçelim istedim açıkçası. Şimdi burada bir çekiliş yapacağım sizlerle beraber. Hani herkesin de gözünün önünde olsun. beş tane hisse senedi bakacağım bugün. Belki yarın da yaparım. Yani bu videonun yorumlarında belirtin. Eğer e, çok talep olursa yarın da yaparım. Hiç önemli değil benim için arkadaşlar. Ben çalışmaktan yorulmuyorum. Çekilişi başlatalım. Retweetler arasında yazanlar varsa tabii muhtemelen vardır. Evet dostlar, beş tane arkadaşımız çıktı gördüğünüz gibi. Burada e, Mustafa Aytar'a baktım, yazmamış, sadece retweet yapmış. Yani destek vermiş. Teşekkür ediyorum Mustafa Bey. Ona artık yayın sonunda şöyle gözüme en çok çarpan hisse senedini ekleyeceğim. Yine beş tane yapacağım, merak etmeyin. Aydoğdu Nezaket'e baktığımızda İHAS'ı sormuş. Hemen İHAS'ın önce teknik analizini yapalım. Sonra e, temel olarak durum ne? Neler değişmiş? Onlara bakalım. Sizlerle beraber güzel bir analiz yapalım. Şimdi öncelikle İHAS zaten biliyorsunuz ki zamanında operasyon yemiş bir şirketti. Yani burada olduğu gibi büyük bir prim yaptırıldı. Ardından da çok sert bir düzeltmeyle karşı karşıya kaldı. Uzun zamanda pozitif uyumsuzluk yaptı. Bu uyumsuzluğu da en sonunda sağlam bir fiyatlamayla neticelendirdi. Yani on üç on iki hatta evet on iki doksanlardan yani neredeyse üç katına çıkan bir İHAS vardı. Ardından şu an maalesef hem endeks kötü hem zaten ihlas şirketleri maalesef gerçekten yatırımcılara zulmeden bir e, şirketler, bir e, grup diyelim. Yani yatırımcılarına önce bir güzel para kazandırırlar ama ardından da çok sert üzerler. Bu düzeltmeleri de sert olur.
Maalesef burada ikili tepe formasyonu, yani otuz lira altmış sekiz kuruş bölgesine değdikten sonra ikili tepe ile beraber ana trendde negatif sinyal, yani yirmi dört doksan altında bu şirketin stoplanması gerekiyormuş arkadaşlar. Benim takibimde olan bir şirket değil zaten. yirmi dört doksan altında stoplanması lazımmış. O nokta kaçtıktan sonra da gördüğünüz gibi zaten düşeni onaylamışlar. Yani pozitif kanal direncinden döndürmüşler ve teknik olarak artık gerçekten iki yüz günlük ortalamaların bile altına seyrediyor. Yani İHAS nerede durur? Düşüş trendi nereye kadar devam edebilir? Muhtemelen buradaki gap'i almak isterler. Zaten buraya kadar gelmişler. on altı doksan dörde doğru çekilmesini beklerim. Hem aşırı satım bölgesine girmesi hem de bu altta bıraktığı gap'i alması yönünde önemli. Bu destek çalışırsa en azından belki tekrar toparlayıp bir yirmi bir lira otuz kuruşa doğru, çünkü yukarıda da bıraktığı bir gap var. Yani yirmi kırklarda da bir gap bırakmış. Hani onu alma bahanesiyle belki yirmi günlük ortalamaya tekrardan da hareket gelebilir. Öncelikle e, istediğim süreç kesinlikle on altı doksan dört desteğinin çalışması, bu destek üzerine kalması olur arkadaşlar. İHAS'la ilgili net bir şekilde bunu söyleyebilirim. Gelelim şirketin temel durumuna. Arkadaşlar şirket yüz altmış üç milyon sermaye, iki yüz yetmiş altı milyon öz sermayeye sahip. otuz dokuz, otuz sekiz milyon zarar açıklamış bu dönemde. yüzde otuz dördü halka arz, elli altı milyon lotu var ve piyasada üç milyar liraya değer görüyor. E, P D D oranımız on bir civarı, F K'mız zaten negatif, yani şirket zarar açıkladığı için. Cari oranlara baktığımızda tek şirketin avantajı sığ olması, yani piyasada elli altı milyon lotun olması. Az lot her zaman bir potansiyeldir. Zaten bu fiyatlamaları da bu şekilde yapıyorlar arkadaşlar. Ama cari çarpanlara baktığımızda tabii ki iştah kabartan bir şey kesinlikle yok. Gayet pahalı bir cari oranlara sahip. On bir P D D demek defterden on bir katı değer görüyor demek. F K'da negatif. Hani ben bazı noktalarda bunları ayırırım. Bazı hani oranları pahalı, yani pahalı görünse dahi ben bunu kabul ediyorum vesaire diyorum. Ama dediğim gibi yine de hani F K zaten negatife dönmüş. P D D de on bir civarında. Hani dört falan olsa P D D nispeten yine kabul edebilirim. Şirketin piyasa değeri çok yüksek değil. üç milyar lira çok böyle bizim günümüzdeki borsada çok büyük bir piyasa değerine sahip değil. Ama öz sermaye çok zayıf arkadaşlar. Yani bu şirket iki sene daha şöyle sağlam zarar etse öz sermayeden yemeye başlayacak. O yüzden orada bir negatiflik var diyebilirim. Takas durumuna baktığımda da şirketin takası ilginç bir şekilde, yani Citibank yabancının yüzde otuz yedi nokta yetmiş dördüne sahip olması ilginç. Yani E, tak, neredeyse takasın yarısını zaten Citibank toplamış. Aşağıda A birde bir on dört nokta kırk ikilik bir lota sahip A birde, A bir Kapital. Yani takası çok toplu. O yüzden bu tahta istedikleri gibi oynatırlar. Yani e, yeter ki istesinler götürmek veya düşürmek. İkisini de çok rahat. Zaten hareketlerin gücüne baktığımızda da sertliğine gördüğünüz gibi onu da görüyoruz. Yani takas oldukça zaten, zaten az lot var.
Bir de oldukça da toplu bir takasa sahip. Bunlar avantaj kesinlikle. Ama şirketin genel durumunda, gerçi burada baktığımda A bir malı almış mesela. Genelde üç aylık takasa baktığımda Citibank çıkış yapmış, fonlar çıkış yapmış. Ama A birde de satışların yüzde kırk ikini karşılama zaten o genelde son dönemde toparlamış. iki nokta sekiz milyonmuş, sekiz milyona çıkartmış lotunu. Yani burada e, beş nokta iki milyonluk bir lot alımı var. Ya takasta böyle hani bir aşırılık görmüyorum. Ama genel itibariyle böyle toplu bir takasın olması güzel. Sadece Citibank'ın bu kadar lot çıkması, yani yüzde kırk dörtten otuz yedilere geçmesi. Belki bu satış baskısını devam ettirirse dediğim gibi en az on altı doksan dörtlerdeki gap'e kadar da çekilebilir. Yani durum vaziyet bu şekilde arkadaşlar. Bu yönde takip edilmesi gerekiyor. Gelelim diğer dostumuz kimmiş? Necdet Sert. Ona bakalım. Necdet Sert ne istiyor? Evet, Necdet Sert'e baktığımızda da kontrolmatik. Yani yine aslında iyi oldu. İyi denk geldi. Yani birçok insanda gördüğünüz gibi zaten Tunağan Öztürk de mesela altta yazmış kontrol ve bir sürü de kontrolmatik var. Ve gerçekten de çok ciddi de mağduru var kontrolün. Aslında bir üzerinden geçmemiz iyi olacak. Şimdi buna da hem teknik hem temel analiz yapacağım arkadaşlar. Detaylı analizlere devam edeceğiz. Öncelikle biliyorsunuz ki sermaye arttırımına gitti. Hem bedelli hem bedelsiz olarak kontrolmatik. Ardından bu bedelli bedelsizin e, neticelenmesiyle beraber de yukarı yönlü, daha doğrusu netile-, neticelenmesine yakın bir tahtayı primlendirdiler. E, böylelikle insanlar hani bedelliye katılmasını ta-, aslında birazcık yönlendirmiş oldular. Tahtaya tekrar girişler yönlendirilmiş oldu. Formasyon olarak da ikili dip yapmıştı ve ikili dip hedefi olarak da o zaman yayınlarımızda ve bültenlerimizde üyelerimize söylemiştim. altmış altı otuz direncine dikkat edeceğiz. O zaman için altmış altı otuz civarında, hatta altmış altı buçuktu. E, o nokta üzerinde kapanış gelmezse karınızı alın. Çok bariz bir şekilde. Şimdi dönüp de burada hani topluluktan bültenlerime bakabilirim ama zaman kaybı, zaten uzun bir video olacak. Hiç girmiyorum o topa. Ama bu noktada çok ciddi uyardım. iki yüz günlük üzerine atmaz ve onaylamazsa tekrar aşağıda bıraktığı elli dokuz gap'ini veyahut işte elli beş desteğine kadar gelebilir derken tahta elli beş elli liralara kadar geldi. Endeksin de biraz tabii burada, e, katkısı var negatif anlamda. E, şu an için de aslına bakarsanız elli iki bölgesini direnç olarak, e, takip etmemiz gerekiyor. Bir elli iki ara direncimiz var ve elli dört buçukta üst direnç bölgemiz var. Destek olarak da hani tahtada maliyet çekeceğim, tepki kovalayacağım diyenler için de kırk yedi bölgesi birazcık destek olarak, tepki olarak değerlendirilebilecek bir nokta olarak söylenebilir. kırk yedi desteğini takip edin arkadaşlar. Yani çok tavsiye eder, eder miyim kontrol? Aslında söyle, şunu söylemem lazım. Bu da çok ciddi bir primin ardından, şöyle haftalıkta daha bariz belli olur. Ee, gerçekten çok ciddi bir primin ardından bölündüğü için grafik yukarıda kaldı. Bunu da artık düzeltmemiz lazım. Ee, artık biraz akümülasyon sürecine gir-, girmiş durumda şirket. Bilançolar vesaireler de iyi gelmedi. Bunun da maalesef negatif fiyatlamasını yaşıyor kontrol. Yani kısa vade için şunu söyleyeyim net. elli dört lira elli kuruş altında kalan bütün süreçler tepki aldı. Hocam elli üç oldu. Hiç önemli değil.
elli dört oldu. Yetmez. elli dört lira altmış kuruş, yetmiş kuruş gibi, gibi kapanışlar, yani pozitif kanala giren, e, kapanışlar geldiği takdirde kontrolmatikte hareketler beklenebilir. Ama bunun altında kalmaya devam ettiğiniz müddetçe sadece bir tepki hareketi olur arkadaşlar ve böyle kırk yedi, elli, elli üç, kırk yedi, elli, elli üç süreci arasında yatayda devam eder. Gelelim takas tarafına arkadaşlar. Takas tarafında da daha doğrusu cari oranlara önce bakalım. Arkadaşlar üç buçuk milyar öz sermayeye altı yüz elli milyon sermaye sahip bir şirket. Ee, sermaye arttırımından sonra üç yüz milyona çıktı lotu. Artık eskisi kadar sığ bir tahtada değil. Bu da aslında bir dezavantaj. yüzde kırk altıya sahip, e, halka arz edilmiş daha doğrusu ve otuz iki nokta beş milyar lira piyasa değerine sahip. üç yüz altmış dokuz milyonda ilk çeyrek bilanço şu an itibariyle paylaşıldı, açıklandı. P D D oranımız dokuz yüz yirmi altı, F K'mız kırk dokuz. Yani cari oranlarımız da teknoloji firması olmasına rağmen çok da uygun değil. Yani evet, aşırı artık eskisi kadar bir aralar P D D'ler on beşlerde, F K'lar altmış yetmişlerde uçuşuyordu. E, artık tabii ki belirli bir akümülasyon oldu ve tahta yavaş yavaş oturuyor tabii ki. Ama hala da böyle aşırı ucuz halde değil. Yani ben bu oranları üç yüz milyon lotlu bir piyasa, e, piyasada işlem gören bir şirkette açıkça söyleyeyim çok da beğenmiyorum. Ha, bu işte yirmi dokuz milyon lot olan bir şirket olsaydı eyvallah derdim. Onu da ayrıca belirtmiş olayım. Takasa geldiğimizde takas da arkadaşlar toplu diyemeyiz. Yani şirketin takası yüzde on üç nokta kırk sekiz, on bir, on, dokuz, sekiz diye aslında biraz dağılmış bir şekilde devam ediyor. Citibank yabancı son haftalık, e, takasa baktığımızda yaklaşık yüzde otuz altı nokta kırk yediye denk gelen bir nokta yedi milyon lot çıkış yapmış. Deutsche Bank çıkmış. Marshall biraz bir milyona yakın çıkmış. Ve alanda genellikle K Y olmuş arkadaşlar. Muhtemelen maliyet düşürmek için alanlar, tepki kovalamak için alanlar. Çünkü alım noktası biraz dağınık. Ee, yani iş yedi yüz, garanti yedi yüz, ziraat yedi yüz. Ardından da diğer kısmını gördüğünüz gibi neredeyse iki milyona çıkan bir diğer kısım var. Yani çok dağınık bir takas görüntüsü var bende kontrolmatik için. Yani takasa baktığımızda, cari çarpanlara baktığımızda ve tekniğe baktığımızda birazcık daha oyalayacak gibi görünüyor dostlar. Kontrolmatik şahsi fikrim bu yönde. Tabii yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmeyin. Bu şirketin yarın başka iş ilişkisi de paylaşabilir. Bir şey yapar, yukarı da gidebilir. Elbette eninde sonunda da fiyatlayacaktır ama elli sekizlerdeki gaplere doğru. Sadece ben, benim şahsi fikrim bu yönde. Dediğim gibi ben hisse senedi seçerken bu şekilde seçiyorum. Bu zamana kadar da bütün başarıları bu şekilde elde ettim. Gelelim diğer kişi Borsa Aslan otuz dört. Borsa Aslan otuz dört. Evet, Borsa Aslan otuz dört de gördüğünüz gibi Astor talep etmiş. Aslında iyi de olmuş. İnanılmaz bir Astor talebi vardı bugün. Yani her yere bak Astor, Astor, Astor. Yani Astor, Kontrol, Astor. Yani acayip bir enerji firmalarının ee, C V Enerji vesaire, Gesan, hep böyle enerji firmalarında insanlar bekliyor. Gerçekten üzücü ama ben elimden geldiğince en azından anlık durum değerlendirmelerine devam edeceğim. Hemen teknik analize başlamak istiyorum arkadaşlar. Astor Enerji'de maalesef teknik bozulmasıyla şu an için fiyatlamayı devam ettiriyor. Yani tekniği gayet güzel olgunlaştı. İşte teknik olarak desteklerde hareket ettik. Bir, bir türlü yüz iki bölgelerin üzerinde bir kapanış yapamadık. O zaman da sürekli takip ettiğimiz noktalarda hani rahatlamamız için bu bölgeyi kırmamız lazım vesaire. Sonra e, bir temettü muhabbeti oldu. Bir temettü düzeltmesi yedi. Ardından bir başladı endeks çakılmaya. Sonra enerji sektörü genel olarak maalesef çok ciddi bir düşüş içerisinde. Yani şu an buraya hangisini açarsam açayım. Gesan'ı açayım mesela. Hemen bunun da grafiğine bakın, gördüğünüz gibi Gesan da bu düzeltmeyi yiyor. Europower açalım. Europower'da da bir farklılık yok. Aynı gördüğünüz gibi çok büyük bir düzeltme içerisinde hareket ediyor. Yani C V Enerji'yi sormuşlar. Yine C V de çok fazla. Bu da gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani tam böyle kafa kaldırır gibi oldu. iki yüz günlüğü aynı kontrol gibi maalesef tekniği bozdu. Ama biz tabii şimdi hepsine bakamayız. Bunları da bir yorumlara yazın arkadaşlar. Bir daha tweet atacağım. Yani bunun devamını istiyorsanız bu YouTube'un yorumuna kesinlikle yazın. Onu da özellikle söylüyorum. E, Astor'la ilgili de maalesef Cuma günkü kapanış oldukça kötü oldu. seksen iki lira kırk kuruşun altına vermesiyle beraber Astor Enerji'de de teknik dışı hareketler devam ediyor. Aslında harika bir tekniği vardı. E, Temmuz iki bin yirmi üçten gelen, artık bir senenin bile üzerinde gelen çok güzel bir e, üçgen formasyon, daha doğrusu kama içerisinde hareket ediyordu. Tam desteklerdeydi ancak endeks bir türlü havaya kalkamadı, yukarı kıramadı ve bununla beraber de maalesef seksen ikideki önemli desteğimizin de altına vermiş durumdayız. Yani bir alt destek bölgesi olarak verebileceğim noktalar artık yetmiş beş bölgeleri arkadaşlar. yetmiş beş lira yirmi kuruş bölgesi Astor'un alt desteğidir. seksen iki lira kırk kuruş üzerine attığı takdirde bir nebze rahatlarım ve derim ki eyvallah, burada en azından belki bir doksan doksan bir hata gelebilir. Ama seksen iki kırk altı kalmaya devam ettiğimiz müddetçe Astor Enerji ile ilgili de beklenebilecek noktalar yetmiş beş lira yirmi kuruş bölgeleri olacaktır. Yani trend noktaları olarak alt kademeleri söyleyebilirim. Bakın şu ana kadar baktığım üç tane hisse senedinde de hepsi negatif kanalda ve alt destek bölgelerde hareket ediyor. Yani düşüşü destek üzerinde değil veya trend olarak veya bir takasta da böyle bir hareketlilik yok. Bunu şunu açıdan söylüyorum. Bazı arkadaşlarımız diyor ki ya hocam sürekli alıyorum sürekli düşüyor. Sürekli alım diye bir şey yoktur arkadaşlar. Mesela Astor'la ilgili nerede alım yapılabilir biliyor musunuz? yetmiş beş lira yirmi kuruşlara doğru gelir. yetmiş beş yirmiye doğru gel, gelirse oradan büyüklü alım yaparsın. Maliyetini böyle düşürürsün ama seksen lirada, yetmiş dokuz lirada, yetmiş sekiz lirada böyle sürekli her bir lirada alım yaparsan param biter. Tahta düşmeye devam ederse de maliyet çekme fırsatın kalmaz. O yüzden kademeli takip ve destek üzeri takip etmenizi tavsiye ediyorum. Gelelim Astor'un Cari oranlarına ve takas tarafına arkadaşlar bir milyar lira sermaye, on dört nokta altı milyar lira öz sermaye, seksen milyar lira piyasa değerine sahip. yüzde yirmi yedisi halka arz ve iki yüz yetmiş altı milyon lotu var piyasada. beş yüz yetmiş bir milyon da karlılığı var. Yani ben Astor'u şöyle beğeniyorum. Biraz farklı bir noktaya koyabilirim Astor'u. Gerçekten söylüyorum, kalpten söylüyorum. Zamanında yirmi liralarda, otuz liralarda, kırk liralarda defalarca verdim ve yüz altmış liralara dört x yakalattığım üyelerimi de bu noktada gerçekten zengin ettiğim hisse senetlerinden bir tanesiydi. Ee, ben bunu niye ayrı bir noktaya koyuyorum? Arkadaşlar gerçek bir şirket. Yani kasada on beş milyar lira öz sermaye var. Tamam, seksen milyar lira piya-, piyasada değer görüyor olabilir. Bir enerji firması olarak kabul edilebilir. Biraz pahalı görünüyor. Evet, P D D'si beş buçuk mesela, F K on üç. Ama bu şirketin karlılığı eğer önümüzdeki dönemlerde iki, iki buçuk milyar, üç milyar gibi güzel kar ki zamanında da bunları yaptı. Eğer karlılıklar böyle iki milyarlara falan çıkarsa bu oranlar ucuzlar. Ve bu şirket oldukça ucuz bir hale gelir. Yani ben bunu ayrı noktaya koymamın sebebi bu. Evet, teknik olarak şu an negatif. yetmiş beşlere kadar bile verme ihtimali var. seksen iki kırk beş miydi? Hemen düzeltelim. seksen iki kırk aynen. seksen iki kırkın üzerine atmadığı müddetçe de aslında şu an hala baskı altında devam edecek gibi görünüyor. Ama dediğim gibi ben bu şirketi niye ayrı noktaya koyuyorum? Birçok şirket zarar açıklarken veya çok düşük karlar açıklarken kendine göre gayet iyi bir kar açıkladı bence. Önümüzdeki dönemlerde eğer bu dediğim gibi inşallah karlılık düşmez. bir iki milyar civarına çıkarsa da karlılık bu şirket buralarda kalmaz. Ve zaten Astor'un bu enerji e, araçla, bu elektrikli araçlar vesaireler için yaptığı üretimleri yollarda, her yerde, bütün şeylerde görüyorsunuz. Bence Astor büyümeye devam ediyor ve devam edecek gibi de görünüyor. Ama kısa vadede tabii ki görüntü negatif. Bunu da ayrıca söyleyeyim. E, doğru yerlerde maliyet çekildiği zaman orta uzun vadede para kazandırır mı? Bence net kazandırır. Zaten öyle olacak ki Citibank ciddi bir mal süpürmüş. Yani e, tekniği güzel olsa fırsat videosu olarak Astor bir daha gelirdi mesela sizin önünüze. Şu an için takasta güzel bir oluşum var mı? Bence var. E, yirmi yedi milyon lot toplamış arkadaşlar üç ayda. Son aylıkta ve haftalıkta bir çıkışı var ama yani sekiz milyon ve e, yani aylıkta sekiz milyon lot çıkmış. Demek ki önceden otuz beşe kadar alım yapmış mesela. Son dönemde biraz çıkış gerçekleştirmiş. Ama e, genelde yine üç aylık takasa baktığımızda ki zaten tahtada şu an e, son üç ayda yüzde dört seksen ikiden on dörde yani yüzde onluk bir takas artışı var. Citibank birinci sıraya oturmuş durumda. Sonra gelen noktalar emeklilik yatırım fonları alım yapmış yedi milyon, yatırım fonları üç milyon, yani toplamda fonlar da on milyon üzerinde bir alım yapmış durumda şu an takasta. Yani bunları görmek lazım. Bunlar boş analizler değil arkadaşlar. Gerçekten de çok değerli analizler. Mesela beş yüz bin lotu varken emeklilik fonlarının bir anda yedi nokta yedi milyona çıkan bir emeklilik yatırım fonu takası var. Yani birileri alım yapıyor ama tabii ki satan varsa bunu enayi diye de bakabilirsin. Ben bazen bu kelimeleri kullanıyorum. Ee, keriz silkeleme dediğimiz falan. Yani adam kısacı adam K Y hazır satıyor. Hazır bir panik ortamı var. Ee, adam yetmiş beşten toplayayım. Sen olsan ne yapardın? Milyar liran var senin. Zamanın da bol. Önemli değil. Zaten zenginsin.
Bir fon yönetiyorsun. Hazır satıcı var, hazır borsa berbat, hazır bahanen hazır. Enerji sektörü çakılıyor, bist otuz çakılıyor, bist yüz çakılıyor, küresel çakılıyor, Avrupa çakılıyor, Asya Amerika çakılıyor. E sen niye Astor'u buradan alıp da yüz liraya götüresin ki direkt? Topla babacığım, toplayabildiğin kadar ki takas da bunu gösteriyor bence. Ama zamanı var mı? Var. Teknik olgun, olgunlaşma var mı? Yok. Bunu da özellikle söylüyorum. Şimdi ben bu tahtayı beğendiğimi söylediğim zaman birileri çıkar der ki ya işte şu kadar düşmüş kağıdıma övüyorsun. Kardeşim ben oyun parkına gelip de muhabbet çevirmiyorum. Ben burada şirket analiz ediyorum. Şirket. yüzde yirmi düşmüş, evet. Çok ciddi bir kayıp, kabul ediyorum. Moralim bozuk olabilir, eyvallah. Ama bir şirket analizi yapıyoruz. Bak öyle iki tane çizgi analizi yapmıyoruz. Şirket analizi. Oturup burada bilançosuna da girebilirim. Kadir Bey de sadece retweet yapmış ve talepte bulunmamış. O yüzden Mustafa Bey ve Kadir Bey yerine de iki tane kağıdı ben seçiyorum yorumlardan arkadaşlar. Ama enerji veya e, diğer sektörler aynı olmasın diye farklı olsun istiyorum. Kale Seramiğe bir bakmak istiyorum. Kayser'de de bayağı bir hani kayıp var. O noktada da teknik bir değerlendirme yapalım istiyorum. Arkadaşlar Kale Seramik de gerçekten büyük bir düzeltme süreci içerisinde ve yatırımcısını gerçekten yıprattı. E, bu noktada ben Kale Seramik noktasına da üzülüyorum açıkçası. Ama e, teknik olarak da şu an için aynı diğer üç şirketimiz gibi negatif kanalda ilerliyoruz. Destek bölgesi olarak elimize bir kırk iki doksan var, ara destek bölgesi. Eğer bu bölge çalışırsa belki yataya bağlar. Eğer bu bölge çalışmazsa alt desteklerimiz kırk doksanlara kadar gelebilir. Tahta ile ilgili pozitif bir beklenti oluşabilmesi için de kırk sekiz lira otuz kuruşun üzerine atmamız şart arkadaşlar. Hatta kırk dokuz liranın. kırk dokuz lira üzerine atmadığı müddetçe diğer şirketler gibi anca yatay veya negatif yatay hareketliliği devam edebilir. Bunu ayrı bir noktada söyleyebilirim. Şirketimizin temel durumuna bakacak olursak dostlar, temel olarak da Kale Seramik beş yüz milyon sermaye, sekiz nokta dört milyar öz sermaye, beş yüz milyon zarar açıkladı. Bilanço çok kötü ki seramik sektörü bu sene bence iyi bir kar zaten açıklayamayacak. Ee, beklenti o yönde, yani iki bin yirmi beşi bekliyor sektör. yüzde yirmi bir halka arz, yüz dokuz milyon piyasa değerine şey lota sahip. yirmi iki nokta üç milyarda piyasa değerine sahip. P D oranımız iki altmış altı, gayet kabul edilebilir bir oran benim gözümde ama F K'mız zarardan dolayı negatif zaten. Takas tarafında ise yani çok ekstra bir durum görmüyorum. Yani açık ve net söyleyeyim. Takasla beni şu an heyecanlandıracak bir şey yok. Takas dağınık. yüzde on üç vakıf, on iki nokta elli ziraat, işte on iki neredeyse iş yatırım. Yine garanti keza bir buçuk, yüzde on bir buçuk falan derken yani dağınık bir takas görüyorum. Evet, City falan iki yüz bin not almış. Info'da bir bir nokta iki milyon not almış ama bunlar da beni çok böyle etkileyecek bir e, takasa sahip değil. Kale Seramik'le ilgili de birazcık daha zamanın olduğunu söyleyebilirim dostlar. E, bir tane daha böyle mağdur bir şirket bulalım.
Borusan ya. Borusan'la ilgili bayağıdır analiz etmiyorum gerçekten ve Borusan'da da çok ciddi bir e, yatırımcı zararda. Şimdi Borusan'la ilgili şunu söyleyebilirim. Tabii bunlar e, çok geçmişe yönelik yorumlar olacak ama bu şirketin biliyorsunuz ki e, önemli bir primlenme hareketi gerçekleşti. Ardından da bir düzeltme süreci yaşıyor. Arkadaşlar bu da gayet normaldir. Yani bu çok ciddi bir prim. elli altmış liralardan ne on katı ne on yirmi katına giden bir sürecin ardından aylar ve yıllar sürecek bir yatay trendin devamı gayet normaldir. Borusan'la ilgili de şu an e, çok ekstra pozitif bir teknik durum yok. İşte üç yüz seksen iki lira bir ara desteğim var ki bu destek hani önemli. E, hatta kaymış, özür diliyorum. üç yüz yetmiş dokuz yirmi beş. Bu destek bölgesi önemli. Hani çalışır ikili dip formasyonu dönerse belki kısa da bir dört yüz otuzları test eder ama bu tahtada dört yüz otuz lira üzerine atmadığı müddetçe pozitif kanala giremez arkadaşlar. O yüzden Ee, üç yüz yetmiş dokuz desteği önemli. Çünkü bu bölge kırıldığı zaman bir alt gap bölgesi yaklaşık üç yüz kırk beş bölgesi. Yani üç yüz yetmiş dokuz liranın altına sarktığı takdirde ve sert bir sarkış gelirse muhtemel üç yüz kırk beşteki gap'i kapatmak için de düzeltme sürecini Borusan sürdürebilir. Dediğim gibi üç yüz yetmiş dokuzdan tepki aldığı noktada da dört yüz otuz liralar önemli bir direnç noktası olacaktır. Teknik noktalarda buralara dikkat etmenizde fayda var. Gelelim cari ve oranlarımıza. Borusan'la ilgili yüz kırk şey yüz aynen yüz kırk bir milyon sermaye, yirmi sekiz milyar öz sermaye var. Müthiş bir şirket aslında. Yani mesela yüz kırk bir milyon sermayeye yirmi sekiz milyar öz sermaye sahip olacaksın. Bu kadar yirmi yedi milyon lotun olacak. P D D oranın bir doksan olacak. Karlılık şöyle bir iki milyar olsaydı var ya, şöyle iki milyar falan çok tatlı F K da olurdu. F K pahalı, yirmi beş F K, yani bir liralık kârı yirmi beş kat bir, e, kazanç. Daha doğrusu bir liralık kazancı yirmi beş kat para talep ediyor yatırımcılarından. Ama yüzde on dokuz halka arz edilmiş, yüzde yirmi, yirmi yedi milyon lotu olan bir şirkete göre bence cari oranları gayet güzel akümüle olmuş. Yani Borusan'la ilgili çok yüksek bedelsiz süreci, aynı zamanda ya potansiyeli var aslında bu şirketin. Ee, uzun yirmi katlık primine rağmen şu seviyeye gelmesi çok ilginç yani bu şirketin. Açık ve net söylüyorum. Hani altı yüz dediğim gibi şu altı yüz otuz dokuz milyon değil de bir buçuk iki milyar olsa önümüzdeki dönemlerde de olabilir tabii ki. Bu şirket bence büyük bir potansiyele sahip. Yani açık ve net söylüyorum. Ee, ben her zaman net konuşurum. Ben normalde böyle bir şirkete yatırım yapar mıyım? Aslında yaparım. Teknik olarak pozitif bir gösterge var mı? Yok. üç yüz yetmiş dokuza kadar sarkma ihtimali var ki o destek kırılsa üç yüz kırk beşe kadar bile verebilir. Bu düzeltmeyle beraber zaten iyice ucuzlayacaktır bu şirket ve eğer karlılık da artarsa gerçekten önümüzdeki dönemlerin, Önemli şirketlerinden, yine potansiyellerinden biri olur. E, geldiğim takas tarafına. Takasta şöyle bir ilginçlik var. E, ünlü menkuller orada önemli bir alım yapmış arkadaşlar. Yani on yedi binden dört milyona çıkan bir hareketlilik var. Yani takas toplu sayılabilir. yüzde on dokuz, yüzde yirmiye yakın bir ata yatırım da var. yüzde on üç nokta kırkta bir ünlü de var. Ee, sonra T E P vesaire de dağılıyor. Citibank'ta da fena bir, yabancıda da az şey yok. Ee, biraz yatırım fonları mal çıkmışlar. Yatırım fonu falan kalmamış şirkette. Muhtemelen fonlarda zaten düşürmüş olabilir bu şirketi. Uzun zaman e, rallisinden sonra oralarda geçmişe dönüp bakmak lazım son bir yıllığa falan ama videoyu çok uzatmamak adına bakmayacağım. Takas tarafı fena değil ama çok büyük bir hareketlilik yok. Sadece ünlü menkulün önemli alımları var. Bu önemlidir. Ama ne zamana kadar adamlar bunun ne niyetli alımlar yapıyorlar onu da ayrıca değerlendirmek lazım. Ama cari çarpanlar bence bu şirketin yani önümüzdeki dönemlerde gerçekten yine bir potansiyel bir hikaye yazılabileceğini de gösteriyor. Ee, sadece zaman lazım ve kademeli toplama, kademeli maliyet çekmek lazım. Evet dostlar, dediğim gibi bu videolar devam edecek. Ben bu videoyu paylaşacağım. Güzelce editleyip tabii ki. Çünkü e, ara kesit kesit oldu. Ee, biraz vakit alacaktır ama paylaşacağız bugün. Ee, yorumlarda sizler de bunun devam edip etmemediğini, faydalı olup olmadığını yazın. Ben e, hakkaniyetli olsun diye böyle çekiliş de yapmak istedim. Hani e, beğeni, her beğeniye bir tane hisse senedi seçmemin sebebi burada tabii bin beğeni gelse mecbur söz verdim on tane kağıt bakacağım ama video çok ucuz uzayacak. Normalde beş yüz bile değil, ben yine de beş kağıt bakmak istedim. Yorumlardaki kağıtları bu şekilde hakkaniyetli. Ben şimdi burada Hatsan'ı kendim gözümle seçsem hakkaniyetli olmaz. O yüzden böyle bir çözüm sundum. Bundan sonra da böyle devam edeceğim. Ha, yedi yüz beğeni gelir, yedi tane kağıt bakarız. Buradaki fırsat daha da artar. Ee, o yüzden eğer dediğim gibi videolarda hem bu sistemi hem de bu seriyi devam ettirmemizi istiyorsanız hem beğenilerinize söyleyin hem de yorumlarda yazın arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Umuyorum zamanı geldiğinde sizlerin de yüzü güler. Başarılar diliyorum.